Geçebilir miyim abiler?
Alttan geç, arkadan geç.
Hazır mıyız Mehdi Hoca geldi.
Hocam kameralara doğru tutuyorum. Oğuzhan kenara kaç.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Bir saniye.
Hazır abi. Biraz kendini çeksin. Başlayın arkadaşlar tabii. İlk olarak maçı sormak istiyorum. Son hazırlık maçıydı. Fazla forma şansı bulmayan futbolcuları gördük. Oyunculara farklı destek nasıl değerlendiriyorsunuz?
It's important that everyone gets as many minutes as possible. In pre-season, we have worked hard for the last 2 weeks. Unfortunately, we have a few injuries, like Mustafa, Semih, Gedson, Fahri. Today, I think there were no injuries, but they got to work out for results, for performance.
Her oyuncunun süre bulması bizim için çok önemli. Sezon öncesi kampındayız, hazırlık yapıyoruz. 2 haftadır çok iyi çalışıyoruz, sıkı çalışıyoruz. Bazı oyuncular maalesef sakatlandılar, biliyorsunuz sakatlıkları var. Semih'in, Mustafa'nın, Gedson'un, Fahri'nin. O yüzden bu anlamda sakatlıkları oyuncularımız vardı. Bugün daha çok çalışmamız gerekiyordu. Çok zayıf bir performans gösterdik diyebilirim.
Well, pre-season is always difficult. We have to work really hard. We start the important games next week. So the performance, well, that's not the main thing. The main thing is now fitness. Get ready for Mustafa will be out for a while. We will do MRI scan when we come home. Looks like an enormous injury. Semih got injured yesterday, and Gedson and Fahri as well. So that's four too many players missing, unfortunately. You hope always when you start pre-season that when you start the season, everyone is fit.
Sezon öncesi kampları zorlu olur, zorlu geçer. Sakatlıklar olabilir.
Oğuzhan biraz geri.
Çok çalışıyoruz çünkü. Önemli olan takımın fit olması, önemli olan takımın ilk resmi maça hazır bir şekilde, %100 bir şekilde hazır olması. Tabii ki Mustafa biraz uzak kalacak takımdan, kas sakatlığı görünüyor ama tam olarak %100 bir şey diyemem. MR çekilecek kendisine gittiğimiz zaman dediğim gibi Semih dün sakatlandı, Gedson Fahri sakatlıkları var. Bu anlamda bazı oyuncularımızın Fahri ve Gedson'un dediğim gibi sakatlıkları var. Bu anlamda bu hazırlık öncesi sezon öncesi kamplarda olabiliyor. Bizim amacımız Shakhtar Donetsk maçına herkesin fit bir şekilde olması.
Shakhtar Donetsk maçını soracaktım hoca. Resmi olarak artık Beşiktaş'ın ikinci turdaki rakibi oldu. O karşılaşmaya kadar ne kadar hazır olacak Beşiktaş aslında? Kafasında nasıl soru işaretler var? Ne kadarı cevaplandı?
Shakhtar game, what kind of questions you have in your mind? You must ask some questions in your mind, so what was about the
Well, of course, I think the players are ready for 90 minutes, but it depends on the quality that they are getting the match rhythm, of course. We have 5 players, 6 players maybe yesterday did 90 minutes, today a few did 90 minutes. We will definitely be using 14, maybe 15 players in the first squad. So we get the intensity and the quality the whole time. Orkun has not started with the team yet. Hopefully we can get him ready to be a part of that.
Biliyorsunuz 90 dakika hazır olmaları gerekiyor oyuncuların kaliteli ve maç ritmini kazanmaları için 90 dakika oynayacak seviyede olmaları gerekiyor. Dün 6 oyuncumuz 90 dakika oynadı. Diğer oyuncularımız da uzun sürede oynadılar dün. Önümüzdeki Shakhtar Donetsk maçında biz 14-15 oyuncuyu kullanacağız, bunu biliyorum. Ve kaliteli bir şekilde yoğun şiddetine uygun bir şekilde hazırlanıyoruz. Orkun bizimle tam olarak %100 başlamadı henüz, yarı takımla beraber ama devam ediyor. Umarım o da Shakhtar Donetsk maçının bu 14-15 kişinin bir parçası olacak önümüzdeki hafta.
Beşiktaş futbol takımı uzun yıllar, çok uzun yıllar 4-2-3-1 oynadı. Hoca da farklı farklı sistemler deniyor.
And you ask some different systems, formations, and 4, 6, 0.
Bunların arasında 4-6-0 da var. Böyle Beşiktaş'ın klasik bir sistemi olacak mı yoksa maça göre değişiklikler mi yapacak?
System or you change it according to the game?
No, of course, today we don't have center forward. Semih is injured, Can Keleş is injured, I forgot him, by the way. Tammy played yesterday. I am a 4-2-3 believer. Rafa is a 10, Tammy is a 9. So of course, most of the games, it's call it 4-3-3, 4-2-3-1. It doesn't matter what it's called. It's about playing quick football, moving round, getting crosses in the box. Tammy will give us a new dimension. He's a big center forward for sure. So, yes, I will play with a striker. At least one.
Tabii ki bugün baktığımız zaman bir 9 numara diyeceğimiz santraforumuz yoktu. Semih sakat, Mustafa sakat, Can Keleş sakat aynı zamanda. Bunu da unuttum az önce belirtmeyi, onun da sakatlığı var. Temi diye bir oyuncumuz var biliyorsunuz. Temi de dün oynadı. Yani 4-2-3-1 diyeyim, 4-3-3 diyeyim. Ben 9 numarayla oynayacak bir hocayım. Ben en azından bir forvetle oynayacak bir hocayım. Sisteme ne derseniz deyin, formasyona önemli olan hızlı oynamak, ortaya geçmek, oyuncuların topu buluşturabilmek, bu anlamda domine edici bir oyun oynamak sistemden fark etmeksizin. Siz 4-2-3-1 diyebilirsiniz, 4-3 diyebiliriz. O anlamda olabilir. Temi var biliyorsunuz. Temi bize yeni bir boyut kazandıracak. Temi'yi kullanacağız. Bu anlamda dediğim gibi ben 9 numara oynamayı seven bir hocayım. En az bir forvetle oynayacağımı söyleyebilirim.
Başka sorusu olan var mı?
Benim var. Yani izlediğim maçlarda şunu gördüm.
Peki, son soru alalım. Eyvallah.
Sanki bir hafta sonra maçı yok Beşiktaş'ın.
As Beşiktaş doesn't have a game next week, as if they are going to have with 35 players, as if we are looking, searching for something.
Hala 35 oyuncuyla arayışta olan, herkese şans veren.
It gives chance to everyone.
Ya bu zamanla ilgili bir problemi yok mu hocanın? Yani insanlar ne kadar hazır?
No problem with time because we will have a very important game next week against Shakhtar. So how ready is the team?
No, the team is ready. You know, when you start pre-season, you have to start. You have 3.5 weeks off. So the players are in good condition. But we cannot give them 90 minutes in the first game. It's impossible. It's physically impossible. So 45, 45, then we give 90. So they are ready. And of course, players will get a chance to change my mind. I don't think many today change my mind, to put it that way.
Sezon öncesi kampında önemli olan hazır olmaktır. Ben hazır olduğumuzu düşünüyorum. 3,5 haftalık bir iznimiz oldu geçen sezon bittikten sonra. Bu anlamda takımın aslında bence fiziksel durumu çok da geriye gitmedi. Bazı oyuncuları direkt 90 dakika oynatamazsınız sezon öncesi kampında. 45-45 oynattık ve son maçta 90 dakika oynattık. Ya ben hepsinin %100 bir şekilde 90 dakika oynayacaklarına hazır olduğunu düşünüyorum Shakhtar Donetsk maçında. Tabii ki oyunculara şans veriyoruz. Mesela bugün bazı oyunculara şans verdim, fikrimi değiştirsinler diye oynamak için. Ama bazıları fikrini değiştiremedi.
Çok kısa ve net.
Oğuzhan,
Beşiktaş Shakhtar
Very clear and simple.
Ali abi.
Donetsk'i eleyecek güçte mi?
Beşiktaş has the power to eliminate Shakhtar Donetsk, to beat Shakhtar Donetsk.
Yes, of course we do. They are a good team, but we have a chance, of course.
Evet, tabii ki.
Of course, we believe.
Yani bu antrenmandan, bu kamptan sonrasını soruyorum.
After this preseason, when you check the team,
Bu güce sahip oldu mu?
Yeah.
you have this feeling that you're gonna beat eliminate.
Oh yeah, I go into this season with a lot of belief and hope because we have done good transfer deals. Of course, Tammy now 45 minutes, he will get another week before the Shakhtar game. The players we will train and be more ready on Thursday again. So we have high belief in these two games.
Tabii ki eleyeceğimizi düşünüyorum.
Can
Rakibimiz iyi bir takım. Fakat eleyebiliriz tabii ki. Ben her sezona inanç ve umutla başlarım. Yine inancım ve umudum var bu sezonla ilgili. İyi transferler yaptık, iyi hazırlandık. Temi hazırlanıyor, o maça da dahi hazır olacak. Bu anlamda dediğim gibi benim inancım, umudum hep var. Eleyecek güçteyiz.
Son soru.
Last question.
Sezona kaç futbolcuyla devam etmeyi düşünüyor?
How many players you want to continue to the season? How many players in the squad?
Well, I think you need, well, 16, 17 first team players that will be the main squad.
İlk sezon gelecek güçte mi?
Then we have some young players, but we cannot have too many. That is a problem for coaches. So we want to have a core squad of 16, 17, I guess.
Bence 16-17 oyunculuk ana kadro, yani rotasyon yapılabilecek, ilk 11'de oynayabilecek 16-17 oyuncuyla başlamamız gerekiyor ve üzerine genç oyuncuların olması gerekiyor. Yani çok fazla oyuncu olduğu zaman da kadroda bu teknik direktör için biraz zorlayıcı problem olabilecek bir durum. Demek istedim, evet, ilk 11 seviyesinde 16-17 oyuncu, ana oyuncuyla bence başlarız.
Peki, teşekkür ederiz.
Okay.
See you later.
Teşekkür ederim.
See you next.